Orada bende de gitti. FPS hatta 10'a falan düştü. Hatta dedim oyuna bir şey oldu diye. Bak aynen. Baktım sen de şeye sıkışmışsın. Ağaca sıkışmışsın. Ben çatının sağ tarafına iniyorum ben. M4 mu o? Shotgun mı? Anasını satayım. Ne M4? Shotgun kullanamıyorum. Vursana onu. Adamı da arkaladım. Beni bitiriyor. Orada. Tamam gel bana. Beni bitirmeye çalıştı direkt. Shotgun abi. Ben hayatta shotgun'la vuramıyorum. Diyorum ya dün şeyde sahurdan önce atladım. Hani baştan salma dedim bir oynayayım. Yeleksiz diyorum. Kulaklıksız girdim. 5 kill. Demek kulaklıksız baştan salma oynasam daha iyi oynuyorum. Kit var mı? Şunu basayım da. Bandajdayım ben. Tamam. Nak değil, öldü o. Direkt öldü aynen. Ben AK'ye geçeceğim. Şeyi sana salayım ben. 556'ları. Varsa 762'leri de sen bana sal. Hatta daha da topluyorum sana 556. Şunu. Ben çatıdan bakayım ona bir. Abi nasıl ya? Abi nasıl ya? Ya nasıl? Nasıl? UMP nasıl? Gelme gelme buraya gelme. Bomba falan atar. Nasıl abi ya? Demiştim. Of. Geldi. Arkadan geldi.
Aynen gördüm, fark ettim. Çok güzeldi orası. Abi adam UMP ile karşıdan içimden geçti ya. Böyle bir şey var mı? Adam içimden geçti, içimden böyle var ya. Bandaj basan sen misin? Biri geldi lan. Biri geldi, çatıya çıktı. Ben diğer taraftan çıkıyorum çatıya. Karşıdan başkası deniyor bana. Bekle. Bekle. O bombayı ben de yedim nasıl oluyorsa. Nasıl oluyorsa ben de yedim. Kit yok, bitti bende. O dangalak nereye gitti o angut? Geldi. Kanka sen kaç tane yiyeceksin ya? Nerede? Önümüzdeki mi? Biri sana doğru koşuyor. Bir saniye. Geldi. Burada. Üst katta. Nak. Kapıyı kapatıyorum. Kaskını aldım ben. Adamı gelecek. Geldi. O ne lan? Lan alttan aldım sesini. Alttan vermedim sesini. Alttan vermedim. Doğruyu söyle. Tamam yok buradan çıkıyordu ya. Light abi ya, light. SKS'ye geçtim ben, saldım bütün 556'ları. Light abi, light. Light bu ya. PUBG Lite. Bende 3 kill var.
8 kill toplam, tamam güzel. Light abi light. Light oynuyoruz light. MK çıkarsa ben auto MK oynarım yani. Boost yok ya. Boost kit. O kadar adam vurduk. 8 kill'imiz var. Boost kit yok. Bence AVM çıkar gibi. Harbi mi? Ben AK'yi bıraktım, geçtim. Tamamdır. Arkadan geldi. Susturucuyla sıktı bana. Arka tepe. Gördüm. 2 hit. Ağacın arkasında. İşaretleyeceğim. Şu ağaç. Soldaki iki tane yan yana ya tepede. Soldakinde. Headshot. Knock. Aynen. Knock knock. Adamı karşıda yukarıda. Adamı yukarıda. Bir hit. Adamı ona gidiyor. Yukarıda. Adamı ona gidiyor. O bayılttığım adama doğru gidiyorsun şu an. Ben de oraya geliyorum, bekle. Adam da kayanın arkasında falandır herhalde. Aşağı iniyorum tekrar. Aşağı insene, aşağı in. Adamı yukarıda kaldı ya. Adamı cam falan bastı herhalde, o yüzden kurtaramadı. Eve de girmiş olabilir yani. Bilmiyorum. Nerede? Kayanın önümüzdeki kayanın arkası mı? Aa yukarıdaymış baya. Bekle bekle bekle, öyle gitme, öyle gitme. Öyle oynama. Senin naklarsa bitirir direkt. Bana pikliyor.
Canım yok. Çok iyi. Candayım ben. Efe 42. Yallah lobiye canım benim. Güle güle lobiye. Çok ince pikledi sıktı orada bana. Yo ben 3'le yeleği almadım. Bende kit kıtlığı var, haberin olsun. Smoke'u alayım. Tamam. Tamam. Alamıyorum. Niye? Boost attım buraya. İki tane ağrı kesici fazla. Burada bir grup çatışıyordu az önce. Silah sesi geliyordu. Şu gözcü kulübesine bir çıkayım ben. Ben solumda adam var gibi hissediyorum ya. Burada beril var iki tane. Benim yelek kask. Kaskım yarı kırık, yelek pert. O da yarı kırıkmış. Ya iki seviye yelek yarı kırık olunca sıkıntı yaratıyor. Yani şey olsa sıkıntı değil de. Neydi adı? 3 seviye olsa. 2 seviye sıkıntı ama. O iki tane ağrı kesici bırakmıştım. Aldın mı sen onları? Tamam. Tamam. Aşağıda susturucu. Susturucu SKS aynen. Alan sınırlılar bunlar. Compound'un oradalar. Bunlar yukarı çıkarken indiririz ya. Solumuzda susturucu QBU var. Başka bir grup. Onlara deniyor galiba. Senin ayak sesini mi verdi? Aynen seninkini vermiş. Gördüm adamı. Nak. Kili çaldım. Burada. Kill çaldım. Naklamıştı. QBU naklamıştı onu galiba. Bakıyorum şu an. Şu an bakıyorum ben sola. Oraya bomba atıyorlar. Soldalar ya. Adamlar solda. Ben biraz tepeden bakayım. Bunlar buggy'nin sahipleri mi acaba?
QBU yine sıkıyor. Şey SLR bu kez. SLR. Ağaç. QBU yaklaşmış önümüze. Şöyle yere uzansam görür müyüm? Yok. Nerede? Gördüm. Çok iyi. KS attım. Çaldım. Çaldım diyorum. Bitirdim. Arkamız var. Arkadan alana girecek bir grup var. Ben boost'u fullüyorum. Arkada uzakta bir şey var. Bir grup var. Şu köprü tarafında. Gördüm adamları. Compound'lar. Burada. Bir body shot. Sağ. Sahil. Kayalar. Biri kayalarda. Gördüm adamı. Uf. Öldü. Kaya öldü. Bir onlar kaldı. Bir de arkamız kaldı. Arkamızdaki adamların devamı kaldı. Aynen. Bu, önümüzü ya da arkamızı bitirmemiz lazım. Arada kalmayalım. Şu vurduğum adamın arkadaşı şey SLR'lı. Haberin olsun. Arkamızda şey var. Groza var. Alan dışı onlar. Onlar tepeye çıkarken alabiliriz onları. Solumuz altta hemen. Çok yakın. Çok yakın. Gördüm. Gördüm. Öldü. <gasps> Abi ne yapalım? 8. Bir kişi tek başına hala arkamızda olabilir o bir kişi. Aşağıda bir grup var işte. Aşağıdaki tek mi grup mu bilmiyorum. Aşağıda kaldırıyor adamını. Oho! Öldü. Son kişi arkamız. Bombayı attı. Keşke önce Nak'ı vursaydım ya. Adamın aktı onu. Şu alttaki kayanın orada sanki öyle hissediyorum. Bu arkamızdan dolanabilir bak. Buradan dolanabilir bak.
2'ye 1'iz ha şu an. Bir kişi kaldı. O şu alttaki kayalardan birinde ya. Sen mi çektin? Niye kendine attın o bombayı? Altta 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 gördüm. MK ile buradan oraya yakınlaştırarak sprey hata. Aşağıda bir kaya var, onun arkasına gitti. Onu da çalayım mı? Çalıyorum. GG. Bu adam bir muhteşem. GG's. Zigzagoon. Ellerine sağlık abi.